Merhabalar. Tam da zamanı diye düşündüm ve hemen size yapmak istedim. Çünkü ben evde yapıyorum. Bakterileri öldüren bir sıvı sabun yapacağız hemen sizinle. Burada iki litre suyum var ve çubuk tarçın atıyorum suyun içerisine. altı adet. Bunu on dakika kaynatacağım ve sıvı sabunumuzu yapacağız. Tam iki litre sıvı sabunumuz olacak. Bakteri, bakterileri öldüren, bu zamanda kesinlikle yanımızdan eksik etmememiz gereken bir sabun olacak bu. Şimdi kaynasın. Çubuk tarçınlarımız kaynarken sadece on dakika kaynayacak bu arada. Biz de yüz gram sabunumuzu rendeleyip hazır edelim. Suyumuz hazırlandığında hemen işleme geçeceğiz. Ben şimdi rendeleyeceğim bu sabunu. Sonra birlikte yapacağız. Evet, yüz gram sabunumu rendeledim. Çok küçük parçalara ayırdım hatta. Çünkü güzel kuru bir sabundu sabunum. Ee, tarçınımı da kaynattım. Bakın çok güzel bir renk elde ettik kaynayınca ve mis gibi kokuyor. Arkadaşlar bu şifayı lütfen kaçırmayın. Siz de yapın. Çok etkili bir sabundur bu. Çünkü tarçının antibiyotik etkisi vardır. Bakterileri öldürür, cildi güzelleştirir, antioksidan etki taşır. Bakın sabunumu koydum. Şimdi yavaş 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 karıştırarak hafifçe eriteceğim. Daha sonra eritince ben o çubukları alacağım içerisinden. Çünkü on dakika kaynattım. Güzel bir kıvam elde ettim. Sabunumu yapmak için müthiş etkili, bakterileri öldüren harika bir sabun yapacağız arkadaşlar. Çok fazla karıştırmadan, şiddetli karıştırmadan hafif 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 bu şekilde sabunumu eriteceğim. Sonra yaklaşık altı ila on saat arası bekleteceğim. Bir kıvam almasını sağlayacağım bekletirken. Çünkü şimdi sıvı gibi gözükecek fakat soğuduğu zaman bizim istediğimiz kıvama gelecek. Sabunumuz, sıvı sabunumuz kullanım aşamasında olacak.
Müthiş şifalı bir sabun yapıyoruz. Üstelik bu sabunu çok ucuz bir şekilde elde ediyoruz. Yanımızda taşıyacağız. Göreceksiniz, ben minik e, kutulara da koyacağım. Yanımda, cebimde taşıdığım, çocuklarıma da verdiğim e, bir sabun elde edeceğiz. Her daim yanımızda olsun. Çünkü ortalık virüs kaynıyor, mikrop kaynıyor, bakteri kaynıyor. Her şeyden kendimizi korumamız gerekiyor. Bunun ilk başı da ellerimizi güzelce dezenfekte etmek, ellerimizi güzelce yıkamak. Bakın çok güzel bir şekilde, güzel e, rendelediğim için hemen eridi. E, on dakika kaynattığım tarçınlı suyun içerisinde. Su çok kaynar değil çünkü beş altı dakika e, ocaktan indirince beklettim suyu. Ondan sonra sabunu ilave ettim arkadaşlar. E, cildi muhteşem bir şekilde korur. E, iltihap olmasını engeller tarçın. Böyle bir özelliği vardır tarçının. E, antioksidan etkilidir zaten. Bunu biliyoruz. E, her türlü mikroplara karşı bu tarçınlı sabunumuzu kullanalım arkadaşlar. İsterseniz birkaç damla e, sızma zeytinyağı da ilave edebilirsiniz içerisine. Güzel bir nemlendirici özelliği de katmış olursunuz sabununuza. Evet, sabunumuzu erittik. Şimdi bir süre beklemeye alacağım. Evet. Gayet güzel oldu. altı ila on saat arası bekleteceğim. Ee, beklettiğimde, kıvamını bulduğumda tam süresini ben sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bakın. Şifayla doldurduk. Tamam. Evet, eridi. Ben şimdi bunu beklemeye alıyorum. Kapağını kapatıyorum ve bekletiyorum arkadaşlar. Evet, antibakteriyel bakterileri yok eden tarçınlı sıvı sabunumuz tam on saat bekledi. Çok güzel bir kıvamda oldu arkadaşlar. Böyle küçük şeylere de koydum. Bunları yanımızda, cebimizde taşıyacağız ya da çantamızda taşıyacağız. Bunları da kullanacağız. Ee, küçük bir kalıp sabundan iki litre sabun elde ettim. Fakat tarçınlı sabun elde ettim. Bakterileri yok eden, antioksidan etkisi yüksek, güzel bir sabunumuz oldu. Yoğunluğunu göstermek istiyorum ben size.
Bu şekilde yoğunluğu oldu. Çok güzel bir sabun oldu. Denemek isterseniz videomun tamamını izleyebilirsiniz. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın ki güzel videolarda buluşmak için. Bir de beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Sevgiler, selamlar.